Herkese merhaba, ben George Havuçoğlu. Spor Zamanı'nın yeni bölümüne karşınızdayız. Tarihlerimiz 20 Temmuz 2020 günlerden pazartesi. Bugünkü tiketimiz Şampiyon Başakşehir. Evet, Cemil Usta sezonunun şampiyonu Başakşehir. 2019-2020 Spor Toto Süper Lig Cemil Usta sezonunun şampiyonu Başakşehir. Başakşehir'i Spor Zamanı ekibi olarak yürekten kutluyoruz ve Şampiyonlar Ligi'nde başarılar diliyoruz Başakşehir'e. Gerçekten olağanüstü bir yarış. Trabzonspor'la son ana kadar bir yarış yaşandı ve Başakşehir şampiyonluğa ulaştı. Trabzonspor'da gerçekten akıl almaz işler oldu. Çok pandemiden sonra çok kötü puan kayıpları yaşadı Trabzonspor, Bordo Mavililer. Onları da tebrik ediyoruz ama onları da tabii ki de. Evet, Medipol Başakşehir lig tarihinde ilk kez şampiyonluğa ulaştı. Tebrik ediyoruz. Mehmet Topal 3 farklı takımda da şampiyonluk yaşadı. 2007-2008 Galatasaray, 2013-2014 Fenerbahçe, 2019-2020 Başakşehir. Okan Buruk teknik direktör olarak ilk kez şampiyonluk yaşadı. Birçok oyuncu Başakşehir'de ilk kez şampiyonluk yaşıyor. Küme düşen bazı takımlarımız vardı. Ankaragücü son dakikada yediği golle küme düştü maalesef. Kayserispor ve Rizespor ve Yeni Malatyaspor inanılmaz bir küme düşmeme yarışı veriyorlar. Her şey son haftaya kaldı orada da 35 puanla Rizespor, 32-32 Malatyaspor ve Kayserispor. Gerçekten inanılmaz bir yarışı var altta da. Beşiktaş Fenerbahçe'yi 2-0'la geçti. Beşiktaş'ın attığı tweet çok gündem oldu. Beşiktaş da 4. garantiledi. Sivasspor kazandı. Sivasspor'da 3. ligde önemli bir şansı var. Siyah beyazlılar 3. olmak istiyorlar. Sivasspor 3. olmak istiyor. Orada da 3. savaşı var. Kim 3. olacak, kim 4. olacak? Büyük bir ihtimalle Trabzonspor kastan çıkamayacak büyük ihtimal. Yani cezası iptal edilmeyecek Trabzonspor'un. Çünkü ikinci olan ön eleme turuyla Şampiyonlar Ligi'ne gidecek. Bakalım neler olacak. Merakla bekliyoruz. Ankaragücü'ne TFF 1'de başarılar diliyoruz. Umuyoruz ki tez vakitte tekrardan Spor Toto Süper Lig'e yükselir Ankaragücü. Bakalım neler olacak. Başka kimler ligimize veda edecek? Kimler girecek lige? Üçüncü takım kim olacak? Bursaspor mu? Adana Demirspor mu? Karagümrük mü olacak? Merak ediyoruz bunları.
Erzurumspor lige çıktı biliyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Başakşehir Twitter üzerinden kutladı. Evet, koronavirüse değinelim şimdi biraz. Ülkemizde toplam vaka sayısı 220 bine ulaştı. Ülkemizde toplam ölüm sayısı maalesef 5491. Ülkemizde toplam iyileşen hasta sayısı, yani bu virüsü yenen hasta sayısı bizi umutlandıran bir haber, 202 bin. Maalesef entübe ve yoğun bakım hasta sayılarımız çok ciddi bir şekilde artıyor. Özellikle yoğun bakım hasta sayımız ta ki 600'e kadar düşmüştü. Şu anda 1241. Lütfen maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyalım. Toplu alanlara çok girmemeye çalışalım. Yani lütfen dikkat edelim. Bir an önce bu virüsten kurtulmak istiyoruz artık. Özellikle yaz aylarında. Herkes düşeceğini söylerken virüs daha da arttı. Umuyoruz ki tez vakitte bu virüsten kurtuluruz artık. Evet, bunlar vardı spor zamanının gündeminde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.